Evet arkadaşlar, artık üçüncü fasikülümüzün son bölümündeki etkinlikleri de birlikte yaparak üçüncü fasikülümüzü de bitirmiş olacağız. Uygulama alanı birdeki etkinlikleri birlikte çözelim. Birinci etkinliğimizi hemen okumaya başlıyorum. Değil mi? Klasik güzel etkinliklerimizden bir tanesi. Aşağıda birinci kutuda verilen bilgilerle ikinci kutuda verilen kavramları eşleştiriniz. Hemen birle başlıyorum. Osmanlılar'da vergi veren, yönetilen halka ne deniyordu? Reaya. Hemen yazalım. İkiyi okuyorum. Toplumun ırk ve diline göre değil, din ve bak dikkat et, mezhep aidiyetine göre kendi içinde bölümlere ayrılmasına biz millet sistemi diyorduk ki toplumun bir arada kalmasını da sağlamıştı. Üçe bakalım. Osmanlıların fethettikleri yerlerdeki kiliseleri camiye çevirdikten sonra şehre atadıkları güvenlikten sorumlu kişiler subaşıydı. Hemen buraya da G'yi yazalım. Devam edelim dörtle. Osmanlılardaki şenliklerle ilgili bilgilerin öğrenildiği kaynaklar surnamelerdi. Düğünler, eğlenceler, şenlikler kaydediliyordu. Beşe bakalım. Hazreti Muhammed'in tebliğ ettiği dini, dine inanan veya o dine mensup olan insanların oluşturduğu topluluklardı. Bu topluluklara biz ne diyoruz? Ümmet diyoruz, değil mi? Hepimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz diyoruz Müslümanlar olarak. Altıya bakalım. Darının mayalanmasıyla yapılan ve Orta Asya göçebelerinin tipik içeceği olan ürünün içildiği buluşma mekanı nerelerdi buralar? Bozahanelerdi ki bir nevi sosyalleşme kurumlarıydı. Yediye bakalım. İlki bin beş yüz elli dörtte Tahtakale'de açılan insanların sosyalleşme ihtiyacını karşılayan, kitapların okunduğu ve çoğunluğu okur yazar olmayan toplulukça dinlendiği mekanlardır. Buralarda kahvehanelerdir. Kahvehanelerde yine kültürel ve toplumsal faaliyetlerin oluştuğu yerlerdir. Dericiler, dericilik yapan kişiler debbağlar arkadaşlar. Hemen yerleştirelim. Ülke içinde mal ve hizmet sunumunun bol, kaliteli ve ucuz olma politikası da Osmanlı'da iaşecilik olarak geçiyordu. Kaba ağaç işi yapan marangozlara da neccar deniyordu arkadaşlar. Bu bölümümüzü tamamladık. Şimdi ikinci bölümümüze bakalım. Osmanlılar'da toprak mülkiyeti ve çifthane sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden bazıları doğru, bazısı yanlıştır. İlk ifadeden başlayıp cevap oklarını takip ederek doğru çıkışa ulaşınız.
Osmanlılar'da toprak mülkiyeti ve çift hane sistemi. Biz burada iki çıkışa ulaşacağız arkadaşlar. Ee, lütfen şaşırmayın. Birincisi mülk toprakları, kişilere ait topraklar öşri ve haracı olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Evet doğru. Müslüman ve gayrimüslimlere. Devam edelim. Devlet ekip biçmeleri için her köylü haneye iki öküzle işlenebilecek e, kadar toprak veriyordu. Evet, değil mi? Bir çift diyorduk buna. Doğru. O zaman bu bir birinci çıkıştan bu tablonun birinci kolunda çıktık. İkinci kola bakalım. Vakıflar, vakıf toprakları, vergi gelirleri doğrudan hazineye giden topraklardır. Bu yanlış. Evet, yanlış. İkinci kolu okuyalım. Osmanlı Devleti miri toprak uygulamasıyla feodal oluşumları engellemeye çalışmıştır. Bu da doğru. Beşinci çıkıştan çıktık. Diğerini okuyalım. Dirlik topraklarında çalışan köylüler toprağın mülkiyetine sahip değildir. Bu doğru bir bilgi. Oysa yanlış yazmış. O yüzden bu koldan gitmedik. Bu bölümümüzü tamamladıktan sonra üçüncü etkinlik bölümümüze başlayalım. Bakın aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri kutu içindeki kavramlardan uygun olanlarla doldurunuz. Birle başlıyorum. Osmanlılarda İslam dinine inanan Müslümanlar ümmeti Muhammed, gayrimüslimler ise nasıl değerlendiriliyordu? Bu Hristiyan ve Yahudiler ehli kitap olarak değerlendiriliyordu gayrimüslimler. Hemen bakın ehli kitap e, kelimesini bulup işaretleyelim. İkiye bakalım. Arapça e, bakın milla sözcüğünden gelen nokta nokta sözcüğü dini cemaat anlamını taşımaktadır. Millet sözcüğü nasıl bir ifadeyle kullanılıyordu o dönem? Dini cemaat anlamında kullanılıyordu. Buraya da millet yazalım. Üçe bakalım. Osmanlılar'da devletin asıl unsuru nokta nokta konumunda olan Müslüman Türklerdir. Bakın Müslüman Türkler ne konumundaydı? Hemen bulup işaretleyelim. Hakim millet konumundaydı. Hakim millet konumunda Müslümanlardı. Müslüman Türkler vardı. Osmanlılar için dörde başladım. Osmanlılar bir şehri fethedince ilk olarak ana kiliseyi camiye çevirmişler ve ona ne demişler? Ulu Cami adını vermişlerdir. Beşe bakalım. Fethedilen şehirlere atanan nokta nokta adalete eğer küçük bir yerleşim ise aynı zamanda yönetim işlerine de bakardı. Kadılar arkadaşlar hem adalet hem yönetim işlerine bakmışlardır. Bakın buraya da kadı yazıyoruz.
Altıya bakalım. Fethedilen yerlerde politikası izlenerek Türkleşme ve Müslümanlaşma sağlanmıştır. Ne politikasıydı? İskan. Özellikle göçebe Türkmenlerle e, kan davalı aileler yerleştiriliyordu bölgeye. Bölge Türkleştirilip İslamlaştırılıyor. Bölgede güvenlik sağlanıyordu. yediye bakalım. Osmanlılar'da Fatih dönemine kadar ve şey kadar kadınların yüz, kadınların yüzlerini örtmedikleri, yalnızca başlarını örttükleri sokak giysisi olarak ferace ve yaşmak kullandıkları görülmüştür. Bakın, ferace ve yaşmak. Daha sonra hem sınırların genişlemesi hem ekonomik düzeylerin değişmesiyle e, bazı durumlar değişince bunlarla ilgili de neler yapılmıştır? Bir takım düzenlemeler yapılmıştır. Feraceyi bulduk, işaretledik. Bakın yaşmak da en altta, onu da işaretleyelim. Devam edelim sekizde. Osmanlı Devleti nokta nokta politikası izleyerek ürün fiyatlarını sabitleştirmiştir. Ne politikası izliyordu? Narh. Bakın belirlenen fiyatın altından da üstünden de satış olmuyordu. Hem üretici hem tüketiciyi koruyordu. dokuza bakalım. Hırkayı Saadet Merasimi Osmanlı Sarayı'nın nokta nokta ayına özgü önemli etkinliklerindendir. Arkadaşlar Ramazan ayına özgü bir etkinlikti değil mi? Ramazan ayına ait bir etkinlikti değil mi? Kutsal emanetlerin tutulduğu oda. on. Osmanlılar'da esnaf ve zanaatkarlar nokta nokta olarak örgütlenmiştir. Lonca teşkilatı. Bakın lonca sistemi olarak örgütlenmişlerdi ki lonca fiyatı kaliteyi belirliyordu, fiyatı belirliyordu, üretici tüketiciyi koruyordu, meslek eğitim veriyordu. Geçtik on bire. Osmanlı Devleti'nde yönetilen sınıf olan nokta nokta Müslümanlar ve gayrimüslimler olarak ikiye ayrılıyordu. Yönetilen sınıf kimdi Osmanlı'da? Reaya. Reaya ne diye ayrılıyormuş? Müslüman, gayrimüslim. Geçelim on ikiye. Osmanlılar'da köy ve şehirlerin imar edilmesi, cami, imarethane, medrese, şifahane, hamam ve kervansaray gibi kurumların açılması ne aracılığıyla gerçekleşmiştir? Vakıflar, sosyal dayanışma ve yardımlaşmanın en güzel örneği neydi arkadaşlar? Osmanlı'daki bu vakıflardı. on üçe geçtim. Osmanlılar'da devlete ait topraklara nasıl toprak deniyordu? Devlete ait topraklara miri toprak diyorduk. Kişilere ait topraklara da nasıl toprak diyorduk? Mülk toprak diyorduk. Hemen buradan miriyi de işaretleyelim.
Geçelim on dörde. Lonca sisteminde herhangi bir mesleği yapabilme ve dükkan açabilme yetkisine gedik deniyordu değil mi? Dükkan açma belgesi diyorduk ki sağlam eğitimlerden geçtikten sonra onaylanırsa gedik alabiliyordu. on beşe bakalım. Kapalı mekanlardaki alışverişin yapıldığı dükkanlardan oluşan bedesten şehrin ticaret bölgesinin merkezi olurdu. Bedestenler değil mi? Bedestenler nelerdi arkadaşlar? Bedestenler çarşılardı. Hemen buraya işaretimizi koyalım. Devam edelim şimdi. Vakfın işleyişini, amaçlarını anlatan ve kadının onayından geçen tüzüklere biz ne diyorduk? Vakfiye. Vakfiye belgeleri diyorduk. Geçtik şimdi on yediye. Mülkiyeti Müslümanlara ait olan topraklara ne deniyordu arkadaşlar? Bakın öşri toprak deniyordu. Müsli, mülkiyeti Müslümanlara ait olan topraklar nasıl topraklarmış? Öşri topraklarmış arkadaşlar. Hemen buradan bulup işaretleyelim ki e, bakın burada öşri toprak işaretledik. Devam edelim şimdi. Yünü veya pamuğu yay veya tokmak gibi bir araçla kabartma işine ne deniyordu? Hallaçlar deniyordu. Hallaçlar. Bakın hallaçlar da yukarıdaydı. Hemen onu da bulup işaretleyelim. Devam ediyorum şimdi on dokuza. Halkın yararlanması için ayrılan yollar, meyhaneler, panayır yerleri, hamamlar, meralar, yaylak ve kışlaklar nasıl yerlerdi? Metruk yerlerdi. Metruk. Devam edelim. Hemen burasında işaretleyelim. En son kaldı nalbantlar. Hayvanların ayağına nal çakan nalbantlardı arkadaşlar. yirmide nalbantlar olarak yazdık. Bu bölümü de tamamlamış olduk. Şimdi dördüncü ve son bölümümüzü bu etkinlikte çözüyoruz. Aşağıdaki klasik çağda Osmanlı toplum düzeni konusuyla ilgili cümlelerdeki altı çizili ifadeleri bakın doğru ya da yanlış olarak belirtiniz. Yanlış kavramların doğrusunu karşısındaki kutucuklara yazınız. Bir ile başlıyorum. Osmanlılarda askeri sınıftan olmanın birinci koşulu gayrimüslim olmaktır. Bakın arkadaşlar, yanlış. Yönetici sınıftan olmanın birinci koşulu Müslüman olmaktır. Burası askeri sınıf dediği yönetici sınıf.
İkiye bakalım. Osmanlı Devleti merkeziyetçi politika ile farklı dine ve mezhebe mensup toplulukları bir arada, bir arada yaşatabilmiştir. Bu merkeziyetçi politika değil, ne sistemiyle insanları bir arada yaşamıştı, yaşatmıştı? Toplumun harcı dedik, millet sistemi. Toplumu Müslüman gayrimüslim olarak inanç sistemine göre bölüyordu, görüyordu ve gayrimüslimlere de din ibadet özgürlüğü veriyordu. Üçe bakalım. Osmanlı Devleti'nde gayrimüslimlere ait olan topraklara haraci toprak adı verilirdi. Arkadaşlar bu doğru bir bilgi. Haraci toprak adı verilirdi. Dörde bakalım. Osmanlı Devleti'nde malikane sistemi hane halkı toprak ve bir çift öküzden oluşmuştur. Bu malikane değil arkadaşlar, çift hane sistemiydi. Çift hane sistemiydi. Malikane değil. Beşe bakalım. Osmanlılarda vergi geliri doğrudan hazineye ait olan topraklara dirlik denirdi. Bu da yanlış. Bakın bu topraklar mukataa topraklarıydı ve iltizam uygulanıyordu ve geliri doğrudan hazineye gidiyordu. Altıya bakalım. Dirlik toprakları vergi gelirine göre en büyüğü zema, zeamet toprak idi. Yanlış. En büyüğü hastı. Has en büyük, orta zeamet, en küçüğü de tımardı. Yediye bakalım şimdi hemen yedinci soru e, maddemize. Arpalık saray görevlilerine ve ilmiye sınıfında sınıfından bazı yüksek rütbeli kişilere çalıştıkları sürece maaşlarına ek olarak verilen topraklardır. Evet doğru arkadaşlar. Arpalık böyle topraklardı. sekize bakalım. Padişahın annesi, kızları, kız kardeşlerine mevat adıyla toprak verilirdi. Bu yanlış arkadaşlar. Bu mevat değil, paşmaklıktı. Mevat topraklar böyle boş, metruk, ondan sonra kullanılmayan topraklardı arkadaşlar daha doğrusu. Ee, böyle işte şey olan, çorak olan, bataklık olan topraklardı mevat. dokuza bakalım. Osmanlı Devleti her, devleti her köylü ailesine bir yılda iki tane öküz ile işleyebileceği kadar toprak vermiştir. Bu doğru bir bilgi. Ona bakalım. Devletin topraklarında çalışan köylüler, dirlik sahibi denen memurlara, Müslüman ise öşür vergisi, gayrimüslim ise haraç vergisi vermek zorundaydı. Arkadaşlar bu da doğru bir bilgi. Müslümanlar öşür, gayrimüslimler haraç veriyordu.
on bire bakalım şimdi. Devlet kendine ekip biçmesi için ayrılan bir çift öküzlük toprağı boş bırakırsa tarımsal üretimde süreklilik sağlamak amacıyla çift bozan vergisi alırdı. Bu da doğru. Hatta bunu eskiden sınavda da sormuşlardı. Üretim sürekliliği sağlamak için alınan vergi çift bozan vergisi. on ikiye bakalım. Bir bölgenin eski sahibi olan ve o bölgenin Osmanlı Devleti'ne katılmasını sağlayan devlete bağlılıklarını bildiren mahalli beylere verilen topraklara mevat denirdi. Ee, arkadaşlar e, bu topraklara bakın. Ee, özellikle on ikiye bakıyoruz. Bu topraklara ne deniyordu? Ee, yurtluk deniyordu. Yanlış. Hemen buraya ne yazıyorum? on iki yurtluk yazıyoruz arkadaşlar. Ayrıca sınır boylarında yaşayanlara da veriliyordu. on üç. Dirlik toprakları fetihleri kolaylaştırmak ve özendirmek için seferlere katılan önemli komutanlara, dervişlere ve ahilere fethedilen ülkelerde verilen topraklardır. Bu da yanlış arkadaşlar. Bu topraklara dirlik değil, ne deniyordu? Geliri oldukça yüksek topraklardı. Malikane toprakları deniyordu. on dörde bakalım. Osmanlıların uyguladığı dirlik sistemi toprak aristokrasisi sınıfını, sınıfın çıkışını engellemiştir. Doğru. Osmanlı uyguladığı bu sistem bir feodalitenin, aristokratik bir sınıfın çıkışını engellemiştir. on beşi okuyalım. Osmanlılarda toprakların büyük bölümü mülk topraklardandır. Yanlış. Toprakların yüzde seksen yedisinden fazlası miri topraktı. De, e, devlete ait olan topraklardı. Bu bölümümüzü de tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.